Bigfoot, G T A San Andreas'taki açık ara en ünlü bir efsaneden bir tanesidir. Bigfoot, Kuzey Amerika folklorunda var olduğuna inanılan efsanevi bir primattır. Yaratığın San Andreas kırsalında genellikle Baker Beyond, Shady Cabin veya Mount Chiliad Dağı'nda bulunabileceği tahmin ediliyor. Bigfoot, G T A serisindeki mitlerin tartışmasını başlatan bir mit olarak geniş çapta itibar görüyor. Bigfoot efsanesini ortaya çıkmadan önce G T A oyunlarındaki tek yan konu oyundan kaldırılan Paskalya yumurtaları veya beta materyalleriydi. G T A San Andreas iki bin dört yılında ilk çıktığında Hot Coffee modu büyük tartışmalara yol açmış ve alelacele kaldırılarak oyun yeniden başlatılmıştı. Hot Coffee'nin yarattığı karmaşa ve kaosun ortasında internet forumları ve oyuncular San Andreas kırsalının karanlık ve kasvetli ormanlarında yaşayan bir yaratığın söylentileriyle çalkalanıyordu. G T A San Andreas'ta Bigfoot'un varlığı neredeyse anında büyük bir haber haline geldi ve bir dereceye kadar oyunun kendisini gölgede bıraktı. Yeniden yayınlanan oyunu takip eden haftalarda oyuncular hayali yaratığı aramak için ormana gittiler. Efsanevi koca ayağı betimlediğini iddia eden videolar ve ekran görüntüleri internete dolaştı. Mod yapımcıları dikkat çekti ve oyuncuların arkadaşlarını kandırmak için kullanmaları için Bigfoot modları sunarak aldatmacadan para kazanmaya başladılar. Tam teşekküllü aldatmaca G T A San Andreas'ın yeniden başlatılan baskısında Hot Coffee modu ve diğer oyun dosyaları atıldığında Bigfoot'un kaldırılmış olabileceği fikriyle birleşen bir sorun haline geldi. Bu yalnızca gerçeği kesin olarak keşfetmeye çalışan arama çabalarını yoğunlaştırdı. Yıllar geçti ve hala hiç kimse Bigfoot'un oyunda olup olmadığını kesin olarak söyleyemedi. Koca Ayak efsanesi G T A San Andreas'a yüzeyin altında sadece hikayeden daha fazlası olduğu izlenimini veren belirli bir cazibe oluşturdu. G T A San Andreas'ta Bigfoot'un varlığı oyunun çıktığı iki bin dört yılından bu yana internet kaynaklı pek çok söylentinin odak noktası oldu. Bu söylentilerin başlangıcını belirlemek mümkün değil. Bigfoot'un San Andreas'ta var olduğu tartışması bugüne kadar halen aktif. Bu efsanenin belirsiz fotoğrafları ve açıklamaları nedeniyle koca ayağın davranışı büyük ölçüde bilinmiyor. Oyuncular genellikle Bigfoot'u çok uzaktan, genellikle ormanda yürüyen ve oyuncu çok yaklaşırsa kaçacak olan iri yarı bir figür olarak gördüklerini betimlerler. Nadir hesaplar Bigfoot'un oyuncuya saldırdığını ve oyuncunun yaratığa yaklaşabileceğini söylüyor. Bununla birlikte Bigfoot'un varlığını kanıtlayan video ya da fotoğraf kanıtlarının çoğu sahtedir ya da moddur. Oyunla birlikte gelen broşürde teşekkürler bölümünde Koca Ayak adlı bir kişi geçiyor. Ancak bu yalnızca bir Rockstar Games çalışanının takma adıdır. Aynı isim G T A Vice City kılavuzunda teşekkürler bölümünde de bulunabilir.
Ancak yine de Bigfoot'a yönelmek için herhangi bir kanıt görevi görmüyor. Bigfoot'un bulunabileceğini destekleyen kanıtlar da dahil olmak üzere birçok sözde oyun içi referans var. Bigfoot'un varlığına dair tüm fikir San Andreas kırsalının çeşitli dünyasına, özellikle büyük bakir ormanları ve ürkütücü konumları olan Flint County ve Weston bölgelerine çok iyi uyum sağlıyor. Bildirilen en popüler gözlem yerleri olan Chiliad Dağı'nın yan tarafındaki Chiliad Dağı doğal kemeri, Shady Cabin alanı ve Back Beyond'un yakınındadır. Yaratığı oyunda gösterdiği iddia edilen birkaç ekran görüntüsü ve video yayınlandı. Bazen resmi olmayan değişikliklerin veya düzenlenmiş görüntülerin ve videoların gerçek oyun içi yakalamaları oyuncuları kandırabilir. Terry Donovan ile iki bin beş yılında yayınlanan resmi bir röportajda tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi koca ayak yok dedi. Bu açık, bu açıklama G T A topluluğu içinde Donovan'ın bahsettiği şey hakkında büyük bir tartışmaya yol açmış. Bununla birlikte yaratığın varlığını destekleyen küçük ama sesli bir grup var. Birçok kişi Donovan'ın mesajını bir ipucu olarak alır ve San Andreas kırsalında Pixie ve diğer benzer yaratıkları arar. Oyun dosyalarında Bigfoot için dokular, modeller ve diğer varlıkları bulmak için birkaç önemli girişimde bulunuldu. Bu girişimlerin hiçbiri herhangi bir sonuç döndürmedi. Hayalet dosyaların olasılığı, yaratığın hala keşfedilmemesinin bir nedeni olabilir. Red Dead Redemption'ın Undead Nightmare genişleme paketinde oyuncunun Bigfoot'un başka bir adı olan Sasquatch'ı avlayıp öldürmesine izin veren bir yan görev var. İlkini öldürdükten sonra yapım aşamasında altı yıl başlıklı bir başarı ödül verilir. Bu iki bin on yılında piyasaya sürülen Undead Nightmare'in altı yıl önce iki bin dört yılında piyasaya sürülen G T A San Andreas'a doğrudan bir göndermedir. Undead Nightmare'in Fransızca sürümünde başarının adı Plus la Peine de Chercher C J. Bu da G T A San Andreas'ta başka bir selam olarak artık aramaya gerek yok C J anlamına geliyor. San Andreas haritasında Back Beyond'da pençe izi şeklini oluşturan çeşitli kayalara, göllere ve tepelere sahiptir. G T A San Andreas'ın güneybatı bölgesinde birçok oyuncunun Bigfoot izleri olduğuna inandığı çok sayıda iddia edilen ayak izi vardır. Oyun içerisinde farklı dosyaları inceledim ve herhangi bir sonuç bulamadım. Oyun içerisinde bahsedilen konuların hepsine gittim. Fakat benim gözlemlerim boyunca hiçbir şekilde bir sonuç alınmadı ve hiçbir şekilde Bigfoot'u bulamadım. Bu bir mit mi yoksa bir gerçek mi, yorumlara yazabilirsiniz. Ve ben bu gizemi bayağı çok seviyorum. Bigfoot favori bir gizem avcılığı serüveni yarattı bende ve ba-, bayağı uzun süreden beri de araştırmıştım. iki bin yirmi iki yılında bıraktım çünkü hiçbir şekilde bulamadım.
Yeniden aramaya başlasam büyük ihtimalle yine çıkmayacaktır çünkü oyunda olmadı artık, kesinleşti bence de, yok artık yani. Ama varlığı çok eskiden beri bayağı konuşuluyordu ve aslında ben de inanıyordum var diye ve ormandaki o ağaçları görünce inanmıştım. Bayağı tuhaf bir görüntüsü vardı çünkü oranın. Yani oraya gittiyseniz bilmiş, biliyorsunuzdur. Orası çok bir, böyle bir sis, hatta sis kaplayınca böyle bayağı bir korkmaya başlıyorsunuz. Ben orada sis de olmuştu. Bayağı bir korkarak araştırmıştım. Bayağı güzel bir mit aslında bu ve diğer mitleri zaten kanalımda paylaşmaya devam edeceğim. Çok eğlenceli yani. Bence ben çok seviyorum böyle gizem avcılığını ve G T A beştekileri de çok seviyorum. Kanalımda G T A beş ile ilgili bir tane daha video var. Onu izlemeyi unutmayın. Şu yukarıya falan koyarım, kartlara falan koyarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.